Galatasaray'da Victor Nelsson krizi büyüyor. Sezon sonunda takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Danimarkalı stoperin, Florya'daki tavırları bardağı taşırdı. üç yüz kırk üç Digital YouTube kanalında konuşan gazeteci İbrahim Seten, Nelsson'un takım arkadaşları ve teknik heyetle olan mesafeli tavırlarının çok daha ileri boyutlara ulaştığını iddia etti. Bu iş yerinde çalışmak istemiyorum, şapkasıyla geliyor Seten, Victor Nelsson kesinlikle olmaz. Oyuncu, bu iş yerinde çalışmak istemiyorum, yazan bir şapkayla antrenmana geliyor. Kulüp içindeki birçok isim bu durumdan çok rahatsız. Galatasaray camiası böyle bir tavrı kabul etmez, ifadelerini kullandı. Tahrik edici hareketleri var, Seten, açıklamalarının devamında Nelsson'un sahadaki motivasyonsuz halinin kasıtlı olduğunu ima ederek şunları söyledi, Nelsson'un çok tahrik edici, provokatif hareketleri var. Kolay kolay Galatasaray forması giyemez. Bu camia bu kadar net bir saygısızlığı kaldıramaz. Ne olursa olsun olmaz.